Salam hormatlı adamlar. Biz sizin bugün köp belgeli sanları köp etmek diye temanı geçeceğiz. Şimdi köp belgeli sanları köp etmek için biz ne etmeli? Mesela bir iki misal eser edelim. İşte 615 köp etmek 325 olsun. Deyindir. Biz onun için 615'i aşağı karakterine yazalım. 325'e e köpeceğiz. Onda ilk bölen 5 ile 5 köpüldüyüz. 5 ile 5 köpüldüğümüzde 25 ile 5 ile yazacağız? İkisi yattı. 5 birim. 5 yatağı ile 7 Yat dışta işte, kalma. 5 6'yım olsun? 5 6'yım 30 olup duruyor. Son 5 610 verse köp Şimdi izinden 2 yeni köp öldüyoruz. 2 yeni Yönü biz indi 5'in edil şu 5'in aşağıdan yazmaya hastane. 2'nin aşağıdan yaz başlayacağız. 2 beşim 10. On. Onda biz bu yeri 0 yazıyız. 1 yattı. 1 yattı öyle. İki birim, iki ya da 3 üç, onu verdi, üç kolen. İki altıym, on iki, Yatta da ishsat yok. Ondo, 12-in yazıyoruz. ne yaziyaz. Indi, 3-i yaziyaz. 3 kop pöltmeli, 615-e. 3-i 615-e 3-i 10 in Onda yatta yahtta bir gali. Edil, 3-in ashaqanda ne yaziyaz? 5 yaziyaz, 1 yatta. 3-i 3 Ya hatta 4 ile. Ya hatta işaret kalanı 10'du. 3, 6'yım 18. Ya hatta işaret 18. yok. Şu için 18'in özünü yazıyoruz. Ve neticede şunun barısını cümle yaz. İlk öğlen 5. Bu yerde işaret yok. İşaret yok. Noluk hasabında gidiyor. Onda 5'in öz yazılıyor. 5'in yazılıyor. Yedə 0 qoşsun. Yenə də 7 olur. E, 0-a vale. 3 qoşsam e 3, 3-ə e, 5 qoşsam e 8. Onda bu yerdə 8 olur. 3'e ə 2-ni əvəz 5, 5-in 4 qoşsa e, yani 9 olur. Vale. Və bunun üstünə 8 qoşsa e, yani 9. bu yerda denga birning o'zi bo unda denga burning o'zini unda bizda emalagalan sonimiz bir yuz to'qson to'qqiz ming sakkiz yuz yetmish besh agar so'roviңiz bo'lsa коментарийдa